Evet arkadaşlar, videoma, yani daha doğrusu videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bakkala gideceğiz ve daha önce hiç tatmadığımız abur cuburları alacağız ama 70 lirayla. Bu da challenge'ın bir şeyi tabii ki kısmı. Yani 70 lirayla bakalım denemediğimiz abur cuburlardan neler alabileceğiz. Yani iki kişi başına 35 lira düşüyor. Bakalım neler alabileceğiz.
Kaç tane abur cubur alacağız? 70 lira kalmıyor.
Allah işte alırız ya bir şeyler.
Aynen.
Denemediklerimizi alacağız. Eve
Gelecek.
gidince açacağız sonra ve yiyeceğiz onları, sizlerle birlikte tadacağız.
Evet. Puan vereceğiz.
Puan vereceğiz. Ve evet arkadaşlar, bunları aldık şimdi evde.
Yarım saatte seç.
Evet, hatta yarım saattir seçmeye çalıştık. <laughs> Beyda da burada hala gülüyor. Adam çünkü en sonunda kızdı.
Deli danalar gibi.
Evet, deli dana gibi dolaşıyorsunuz dedi. Evet, bu arada Beyda ile ikimiz de aynı şeyleri aldık. Bence gayet güzel. Yani ben hiçbirini denemedim açıkçası. Tatlarını da merak ediyorum. Bas Beyda. Tatlarını da merak ediyoruz.
Adam en sonunda kızmayı hak etti.
Evet bu arada.
Ama bir saat.
Şimdi eve gidince de deneyeceğiz bunları. Ve evet, bunları aldık.
Oh.
Evet.
Yorulduk.
İlk olarak Çerezos diye bir markanın Çerezos diye markanın ikimiz de bu cips gibi, mısır gibi hani var ya, onlardan aldık.
Cips gibi.
Tabii ki Cheetos'unkini denedik de bu markanınkini denemedik diye. Bunlardan aldık. Bir Beyda'ya, bir bana. Evet.
Sen masada da yiyebilirdik.
Buradan bence burada daha iyi.
Tamam.
Burada top kek aldık. Evet, daha önce tabii ki top keki denedik ama portakallısını ben denemedim. Beyda sen denedin mi?
Ben poket hiçbirinin şeyini denemedim.
Gel böyle yaklaş, gözükmüyorsun.
Tamam.
Top kekin portakallısını ikimiz de denemedik. Yani o hiç denememiş. Ben top kekin sadece portakallısını denemedim. Bir ona bir bana. Bir de burada ilk defa gördüğüm bir şey var. Maximus. Maximus diye bir markanın böyle çikolatası, içinde sütlü çikolata, yer fıstığı, karamel ve çilekli çikolata var. Bir daya bir de bana. Evet, ikimiz de aynı şeyleri aldık.
Evet, ilk başta hangisinden başlayalım?
Evet, ilk başta hangisini açalım?
Cipsten başlayalım.
Evet tamam, bence de önce bunu açalım.
Cipsi yedikten sonra puan vereceğiz. 10 üzerinden.
Evet.
Ama bence ben buna 9 veririm. <laughs> Görünüşü çünkü çok iyi.
Hadi.
Ha diye şaşırıyor. Dökmeden de yiyeceğim ben inşallah.
Evet, açtım ben.
Benim yanım kaçtı. Bu ne lan?
Açıkçası şekli bir tık daha garip.
Lan bu... Arkadaşlar bu boncuk gibi gözüküyor.
Evet, bakın.
Sanki bileklerim boncuklarımı koymuş.
Aa, döktüm.
Aa.
Yaklaşık
Güzel lan.
Güzel güzel diye.
Bu Cheetos'unkinden daha iyi.
Ha?
Cheetos'unkinden daha iyi.
Al ye. Dur, bence buraya yaklaşak. Ben buraya oturacağım. Altan.
Bence biz bunları tabağa dökelim. Evet arkadaşlar, bu şekilde tabağa koyduk.
Koyduk.
Evet, hazır mıyız?
Yes.
3, 2, 1.
Sen yedin önceden ama.
Çok güzel.
Tuzunu bayağı iyi ayarlamışlar.
Evet, bu arada tuzunu aşırı iyi koymuşlar bu arada.
Boncuk gözüküyor.
10 üzerinden 8.
Ben 9 diyorum.
Benim.
Çok beğendim. Çok iyi. Yani cipsler olarak cipslerin sıralaması olarak 3'e koyarım. Ya bir de küçük o bir de küçük böyle ben şeyi çok seviyorum.
10 üzerinden 8. Güzel.
Cipslerin küçük olup da çok olmasını çok seviyorum.
Evet ya, şunlar
Hemen bitmiyor. Büyükler hemen bitiyor.
çok iyi. Evet.
Doritos gibi.
Doritos gibiler hemen bitiyor. Bu arada burada tattıklarımızın hiçbiri reklam değildir. Evet, o zaman sıradaki yiyeceğimize geçelim.
Yes.
Ve evet, ben 10 üzerinden 8 verdim.
9.
O da 9 verdi.
Bu son senin mi?
Senin. Evet, şimdi de portakallı top kek yiyeceğiz. Ben daha önce tattım top keki. Ama portakallısını tatmadım. O hiç tatmamış daha önce top kek.
Ben bunların hiçbirini tatmadım.
Evet, hazırsak açalım.
Portakal. Let's go.
Böyle bir görünüşü mevcut.
Sen hemen açabiliyor musun? Ben açamadım.
Ver açayım.
Dur. Heh. Açamadım. Aç.
Ah, kendin aç kendi şeyini. Tamam, biz bir videoyu durduralım. Beyda açınca geri açarız. Evet. Bu arada o kadar güzel kokuyor ki.
Harbiden lan.
Oh, evet, hadi.
Portakal ben. Diye.
3, 2, 1 tat.
Çok iyi.
Güzel. 10 üzerinden 7.
Ben de yedim. Güzel.
Güzel. Ama bu cips kadar değil yani.
Harbiden. <laughs> Cips daha güzel.
10 üzerinden 7. Güzelmiş. Evet. Şimdi ise tekrardan okuyorum.
Oh.
Maximus. Bu arada bu yediklerimizin hiçbir reklam değil, yine söylüyorum.
Evet, reklam içermiyor yani.
Maximus sütlü çikolata, yer fıstıklı, karamelli, çilekli.
Maksimum. Şey.
Açalım. Allah. Açalım.
Naza.
Böyle. İstersen Altan yine tabağı al.
Yok, ben bunu dökmem.
Tamam.
Çok güzel kokuyor mu?
Oha lan. Hepsi üçünden de çok güzel kokuyor.
Hepsi çok güzel kokuyor. Bence ben buna 8 veririm. Öyle hissettim. Hadi bakalım 3, 2, 1 tat.
Ben 9 veririm sana.
Sakız gibi böyle birazcık.
Bu çikolata bildiğin şeye benziyor. Hani böyle şey var ya, kare kare, bunu koparınca kare gelip yiyoruz. Karamel, içinde karamel var. Ona benziyor lan.
He. Evet.
Değil mi? <laughs> Buna birazcık benziyor.
Evet.
Çok beğenmedim. Ben 6 diyorum.
6 mı buna?
Ya ben çok beğenmedim.
Ben 7,5 diyorum.
Sen hepsine 7,5 verdin galiba kanka.
Hayır. Birine 7 verdim. Birine 8 verdim. Buna da 7,5 verdim. Bak buna 7 verdim. Cipse 8 verdim. Buna da 7,5 verdim.
İyi. Tamam, Altan için o zaman ben 6,5 diyorum. <laughs> Buçuğunu koydum.
Evet. Bu kadardı. Daha önce tatmadığımız şeyleri tattık bu videoda. Eğer bu tarz eğlenceli videoların devamlı gelmesini istiyorsanız videoya like atmayı, kanalıma abone olmayı
Ding dong.
ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Abone olun.
Bye.
Bye.